Gerofen jel nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Vücutta ağrılara ve rahatsızlıklara sebep olan biyolojik etmenleri etkileyerek hasarların çözülmesine yardım eder. Bursit, tendinit, iltihaplı kas romatizmalarının tedavisinde kullanılır. Adele ve kas romatizmalarının tedavilerinde kullanılır. Vücutta sırt ağrısı, kas ve eklem ağrıları, iltihaplanmaya sebebiyet veren biyolojik etmenlerin iyileştirilmesinde kullanılan bir ilaçtır. Omuz ağrısı, bel sertliği olan kişilerin kullandığı bir jeldir. Spor ve kazalardan sonra oluşabilen yaralanmaların giderilmesinde kullanılır. Bu jel iltihaplanmalarda ve ağrılarda harici olarak kullanımı uygun görülen bir jeldir. Adele romatizması, ağrılı eklem rahatsızlıkları, bel ve boyun sertleşmesi, spor sonrası yaralanmalarda oluşabilecek hasarları gidermekle görevlidir. Gebeliğinin son üç ayına girmiş hamileler ve on dört yaşının altındaki çocuklar kullanmamalıdır. Tüm vücutta başlayan kaşıntı sonucunda deride meydana gelen pul pul dökülme, kızarıklık ve şişlik gibi etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.